Dört çekişli olacak.
He.
Daha ya her tarafa çıkacak o çocuk. Ne olacak öyle o çocuk hakkından gelemeyecek zaten bizim bu şeyin ya. Bu yörenin hakkından gelemeyecek o.
<laughs>
Çamurda karda işte.
Evet, Necip Bey çıkıyor karşısına. Necip Bey de işi aynı oynattı. Firma bize bin fidan veremedi ya. Ne alacağız biz bunu? Koca firmalar var bu Antalya'ya kurulmuş ama bize 1000 fidan veremedi bu adamlar. Ne olacak böyle bu? Ben aklım sarmadı buna. Bir de firma yaptık diye güveniyorlar bunlar. Nasıl firma, ben aklım vermedim. Bir firma bir çiftçisine 1000 fidan veremem ya.
Öyle.
Gelir verir adam denemelik diye bakar, ekeriz, dikeriz. İyi bir üretim olursa bunun ucundan ben de yerim bir ekmek. O firmalar bize hiçbir şey vermiyor. Bu ne olur bu? Fidanın denesi 500 lira. Bizim sattığımız 250 liraya gidiyor. Bunu ne ödeyeceğim ben? Ödeyemem.
İlaç gübreye de bir sürü borcun olmuş senin.
Haşim'in oğlu.
Oldu. Bittim zaten, oraya varacak durumu kalmadı her taraf.
Sen akşam onunla mı çalışıyorsun?
Ya Haşimoğlu değil, bir çuval gübre 250 milyara çıkmış arkadaş.
He.
Bu ne ödenecek?
Öyle. MAP 150 milyon lira.
Bunun bir de katlaması var diyor adam. Tamam, o zaman ben daha atılmayacak o zaman.
Faizi vardı.
Baksana erik gibi kaldı domates diye, evvel domates diye ekerdik, şimdi erik oldu bu. Bu ne olacak? Bunun içinde domates mi erik mi anlayamadım ki ben bunu. Ne olacak bu? Ben domates diye ektiğim erik çıktı. Ne olacak bu? Gübre alıp atamıyoruz.
Aslında ne bu?
Aslında gübre alıp atamayacak. Ne olacak senin bu yaptığın hiç havaya gitti. Sel içine maydanoz ektim. Onu da bağ 150 lira, 200 lira o arada geçiyor. Vallahi öyle ya. Hiç ya.
Oğlum bak kim yazıyor bakalım kim yazıyor.
Getirse çalamam. 768
Ulan zırh ödemeli arıyor benim bu arayan. Neden ki acaba?
Bire bas bire bire.
Bire ne olacak bire bas.
Bas bire.
Bak, kabul ettim bile basma.
Ha.
Kabul ettim ya ben de.
Bir konuş bana kimmiş ya? Belki önemli bir şey var.
Ne ara yaptırın beni de.
Alo. Biz maydanoz biçiyoruz. Siz ne edersiniz biraz? Gideceğiz de bu anası anasını koruma. Ne alabileceğiz biz bunu böyle bu şey kaça geçecek bu ne oluyor ben anlamadım ki ya. Bu ortaklaşalım da bu maydanozun bağını 500 liraya veremeyeceğiz mi? İstanbul'da bir buçuğmuş bunun bağı. <laughs> Ne hal olacak kızım? Burası İstanbul'u koydu geçti, ne hal olacak? Bu tane hesabı satılıyor burada limon portakal. Sabahla saat 5'te mi gelelim? 6'da 6 gibi geliriz ya. 5 gibi gelelim madem hadi. Hadi bakalım. Hadi. Ne oldu?
Demek Mehmet amca siz bir de iş adamı oldunuz gari la.
Öyle oldu ya.
Siz o zaman hemen bir tane bira dükkanı lazım oraya.
Şimdi bizim Konya'da deve var mı?
Vardır deve.
Bize 3 deve lazım. İki eşek, bir de katır lazım bize.
Hani 5'ti? Hani 5'ti verdi.
Hayır sen deveye eşeğe katır mı?